Selamlar, saygılar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Güzel bir klan savaşı ile sizlerle birlikteyiz. We Are Warriors klanındayız arkadaşlar. Burada köy binası on beş, on dört ve on üçten oluşan bir klan savaşındayız. kırk kişilik başlatılmış olan klan savaşında şu an yirmi sekiz saldırı yaptık. elli yedi yıldızdayız. dokuz saldırı rakip yaptı, on beş yıldızda. Şimdi buradaki beğendiğim saldırıları paylaşacağım. Ayrıyetten kendi canlı saldırılarımı da yapacağım. Şöyle baktığımızda rakibin yaklaşık bir yirmi bir tanesi köy binası on beş. yirmi bir taneden sonra köy binası on dörtler geliyor. Ondan sonra da otuz ile kırk arasında da köy binası on üçler var. Artık köy binası on üç videoları da olacak. Çünkü buradaki ara sıra çekmiş olacağımız klan savaşı videolarından güzel saldırıları paylaşacağız. Bugün olacak mı bakacağım. Kendi saldırılarıma öncelik vermek istiyorum. Kendi savaşımı bir yapayım. Daha sonrasında diğer belediye binalarından da güzel saldırıları paylaşacağım. Evet, rakibin yirmi üçüncüsüne saldırı gerçekleştireceğim. Bu arada köy binası on dört olan Güvenç hesabımdayım arkadaşlar. Düzenimiz bu şekilde. Bu köye saldırı gerçekleştireceğiz. Tazı balonlu bir süper büyücü saldırısı olacak. Orduyu zaten göstereceğim. Hatta hemen orduyu göstereyim. Ordumuz klasik tazı balon ordusu. Büyülerimiz vesairemiz, her şeyimiz ha- hazır. Bir tek problem tek boynuzlu atımızın olmaması. O da yükseltmede, artık onu da maxlamak istiyorum. Onun yanında bir de koca öküz kaldı. Bu iki hayvanı da fullledikten sonra kafam rahat olacak. İyice kahramanlara abanacağım. Diyelim, daha da fazla uzatmayalım. Ordumuz budur. Taktiğimizi anlatalım. Alt taraftaki hava savunmasına bir tazı atacağım. Arkasından zeplin atacağım. Zeplinimi gönderdikten sonra tam püskürtücünün olduğu etapta indireceğim. Görünmezlik öfkeyle buradan süper büyücülerle belediye binası önceliğim. Çoklu cehennem kulesi ve yan taraftaki tekliyle kaya saçar. Kaya saçara ulaşabilir miyiz? Birazcık zor gibi ama belli olmaz. Sektireceğiz sonuçta. Buradan güzel bir temizlik yapıp sonra kahramanlarımızdan verim alıp sonra da tazı balona başlamak. Bu köyü seçmemin en büyük amacı da tekli cehennem kulelerinin olması. Buradaki çoklu cehennem kulesinde kendimin indireceğine inanmam arkadaşlar. Ha, X Y'lerine baktığınızda kara hava. Aslına bakarsanız buraya bir süper barbar saldırısı güzel olabilirdi. Ama ben yine de tazı balonu tercih ettim. Bugün dedim bir tazı balon günü yapalım. Saldırıya geçiyorum canlar. Saldırıya geçtiğimiz vakit alttan direkt ilk başlangıcımızı yapalım. Şöyle birazcık solla atsam bu sefer çoklu cehennem kulesini alamayız. Bir tane de okçumuz var. Klan kalesinden titan çıkabilir. Pek sanmıyorum ama yine de riske atmayacağım. Şöyle bir okçu attım. Tazıyı gönderdim. Zeplin'i bıraktım. İki de balon attım. Hadi. Evet, ejder çıktı. Tazı tanklıyor. Zeplinimiz de istediğimiz hedefe ulaşıyor. İndi abi, bir görünmezlik ve bir öfkemi an itibariyle patlattım.
Şimdi buradan rakip kraliçeyi de alabileceğiz mi? Bakalım, bir çoklu cehennem kulesi aldık. Bir görünmezlik dağıtıyoruz. Kasırgayı da yakaladık. Yan taraftaki tekliği aldık. Klan kraliçeyi alacağız dedik de üstüne attık. Niye? Kaya saçarı almak istedim daha önemli diye. Güzel temizliğimi yaptım. İstediğime ulaştım. Şimdi canlar savaşımı başlatmam lazım. Sol taraftan bir giriş yapalım. Şuraya bir sinsi atıp duvar kırdık. Şuraya da bir sinsi atarsak bu etaba bir kraliçemi bırakayım ve X yayına doğru ulaşayım. Ama bu X yayı da kraliçeye vurmasın diye önden bir buz golem attım. Rakip klan kalesini zehirliyorum ve an itibariyle kraliçemiz içeri girmese de dış taraftan ilerleyecektir. Gerekirse X yayına balon, bebek ejder takviyesi de atabilirim. Evet, e, gerekirse bir tane dondurma atabilirim. Kraliçemin ölmesini istemiyorum. Dondurmayı attım. Şuradan da barbar kralı yolladım. Hemen bir bebek ejder takviyesi X yayına dikkatini dağıttık. Güzel. Şuradan kahramanlarımızla girişimiz oldu. Bir de kraliyet şampiyonu atsak mı Kaya Saçar için diye düşündüm de. Gerek yok be. Gerek yok. Hiç kraliçeyi de salça etmek istemiyorum. Direkt kartal topunun oradan tazı balona yavaş yavaş parça parça başlayacağım. Şuradan da tazımızı atalım. Koruyucumuzu gönderdik. Kraliyeti attık. Şu alanda bir dondurma yapalım. Balonlarımız da dış taraftan destek verirken üç tane kelle avcısını da attım. Hız büyüsünü gönderip koruyucu özelliğini basıyorum. Sol taraftaki kaya saçar güzel hasar verdi. Şöyle bir hız büyüsü ve bir dondurma daha attım. dokuz tane balonum var. Evet, kaya saçarda indikten sonra elimiz kolumuz daha da rahat olacaktır. Balonlarımız geliyor, tazı geliyor. Şöyle minyonlarımızı bırakalım abi, süreden patlamayalım. Evet, balon takviyelerimiz de şu etaptan gelmiş olsunlar. Hızı da direkt kafasına attım X yayının ve şuradan bir dondurma daha attım. Pardon, dondurma diyorum, balon attım. kırk saniyelik gibi bir süremiz var. Rahat bir saldırı oldu. Son dondurmamı atmasam da olurdu ama atmayı tercih ettim öylesine elimde kalmasın diye. Sol tarafı minyonlar alıyor. Kraliyet çok güzel. Bir sürü balonumuz var. Rahat bir üç yıldız almış olduk. Tazı balonun gücü yine her zamanki gibi karşımıza çıkıyor. Evet, kraliyetin altarını da attık. Altarını attık ne lan? Altara atılmaz, o sabittir. Elindeki mızrağı attık işte, neyse o. Fırlattığı şey var ya, onu fırlattık. üçü aldık. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Bu düzene de saldırı gerçekleştireceğiz. Aynı daha demin kullanmış olduğumuz süper büyücülü tazı balon saldırısı ile. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir taktiğimiz var? Gördüğünüz gibi belediye binasının orada bir hava savunması karşımıza çıkıyor. Bu hava savunmasını kullanarak yine tazı zeplin yapacağım. Tam bu klan kalesinin oralarda, inşaatçı kulübesinin oralarda zeplinimi indirip süper büyücülerden güzel bir verim bekliyorum.
Burada dikkat etmemiz gereken bir hava patlatıcı var. Bunu dondurmamız lazım. Dondurmadığımız takdirde veya zaman olarak dondurmayı geç attığımız takdirde Zeppelin'i ulaştıramama sorunu karşımıza çıkar arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Yine tekli cehennem kuleleri var. Tekli cehennem kulelerini gördüm. Yine tazı balon dedim. Ama hava kara X-ray var. Karadan da alsak buraya da olurmuş ama dediğim gibi yine söylüyorum. Bugünü tazı balonu ilan ettim. Saldırıya geçiyorum. Aynı şeyleri tekrar etmeyeyim değil mi? Sonra sıkılırsınız. Şimdi direkt dondurup mu tazı Zeppelin yapsam, bir atsam kıf menzile girer mi? Aslında patlatıcının menziline baksaydım daha sağlıklı olurdu. Yine aynı şekil okçumu kör bir noktaya atarak başlayacağım. Yine kaleden ejder balon çıkabilir. Şu nokta tatlıymış. Oraya attım. Tazımı atıp Zeppelin'imi gönderiyorum ve şimdi dondurdum. Menzilini kaçırmadım. Evet, Zeppelin'imiz an itibariyle indi. Birazcık erken indi sanki ama temizlik yaptıkça orayı halleder. Alışır diye düşünüyorum süper büyücüler. Şimdi şöyle bir görünmezlik atalım. Klan kalesini alalım ve kaya saçarı saldım abi. Barbar kralı görünmez yapıp belediyeyi almam lazımdı. O yüzden Barbar kralı ve kaya saçarı görünmez yaptım. Şimdi klan kalesini bir temizlememiz lazım. Zehir büyüsünü atalım ve kraliçemizi piyasaya sürelim. Tek boynuz, tek boynuzlu ata alışmışım. Tek boynuzlu at olmayınca kraliçe her an ölebilir gibi geliyor ki öyle zaten. Şuraya bir sinsi goblin gönderdim. Kraliçem sola kaysın ya. Sola kaysın. Ben o yüzden bir bebek ejder atmayı tercih ettim. Kışlayı da aldık. Şuradan girelim. Hemen şuraları. Abi duvar kırıcı oraya da gitme be. Şu çapraza gittiği attık kardeş. Çapraza gittiği attık. Gittiğin noktaya bak. Ayıptır. Tamam. Buradan rakip kraliyet şampiyonunu alacağım. Bir kellemi burada kullanabilirim. Hızlıca temizlik gel bazen güzeldir. Evet, burayı da aldık. Yavaştan tazı balona da başlamamız gerek. Selamın aleyküm. Şöyle girelim. Kraliyetimizi yollayalım. Minyonlar gelsin abi. Şu alandan bir tazı, arkasına balonlar ve kelle avcıları ile birlikte bir hız büyüsü. Hemen koruyucu özelliğimi bastım. Üst taraftan balonlarımı dikkatli parçalı olarak atıyorum. Fark ettiyseniz çok önemli bir detaydır. Şurada bir hız büyüsü attım. Sola iki balon takviyesi. Şuraya da iki balon takviyesi attım. Kalanları da şimdilik bekletiyorum. Tekli Cehennem Kulesi'ndeyiz. X yayına doğru hareket ederken tam şöyle koşu yoluna doğru bir hız büyüsü attım. Şuradan kalan balonlarımı gönderip rakip kaya saçarı da dondurdum. Kraliyetimiz var. Rakip barbar kral umrumuz değil. Kendi seviyemiz de değil. Kaya saçarı tekrar dondurdum. Rahat bir tazı balon üç yıldızı aldık. Balonları atarken genellikle ikişerli üçerli atın arkadaşlar. Bu şekilde çok daha sağlıklı olacaktır.
Aynı noktadan beş altı balon atarsanız çok fazla olur. Ve özellikle önden tazının tanklamasını bekleyin. Tazıyı attıktan sonra tazının tanklamış olduğu noktalardaki savunmalara doğru ikişerli üçerli balon atıyorsunuz. Durum budur. Kraliçe geldi ve son vuruşlarımızı yaptı. üç yıldızı alırdı. ikide iki yaptık. Maşallah diyelim. Şimdi diğer savaşlara geçebiliriz. Tazı balon, tazı balon dedik. Yaptık köy binası on dörtte. Gökçen de köy binası on beşte bir tazı balon yapmış. Buna bakalım. Şimdi seçmiş olduğu düzen gayet mantıklı bir düzen. Tekli cehennem kuleleri var. Önden tazı tanklamalı Zeppelin'i gönderiyor. Gökçen Zeppelin içerisine süper okçular almış. Görüntü bu. Büyülere baktığımda. Evet, süper okçular geldi, indi, öfke geldi, klon geldi ve indirmiş olduğu nokta o kadar güzel ki kartal topu, monolit, belediye binası, şimdiki gördüklerim. Evet, bu alandan güzel bir temizlikle çıkıyor. Bu arada süper okçularla birlikte süper büyücü karışımı var. Sadece süper okçular değilmiş arkadaşlar. Elektriği gördüm, sektirdiğini gördüm, sonradan fark ettim. Süper büyücü de var klan kalesi içerisinde. Yapmış olduğu temizlik gerçekten takdire şayan. İki bölüm darmadağın oldu. Şimdi bir süper duvar kırıcıyla sinsi goblinlerle de temizlik yaparak başladı savaşına. Barbar Kral ve Kraliçesini tekli cehennem kulesine yönlendirmek istemiş ama orada kaçan bir kahraman görüyoruz. Hemen toparlamış, buz golemin yanına destek olarak iki tane de balon atıyor abi. Evet, tekli cehennem çok rahat bir şekilde temizlenmiş. Kahramanlar üst taraftan giderken sol etaptan da tazı balonu başlatmış. Koruyucuyla birlikte tazı balonlar ilerlerken tazılar önden bayağı bir tanklıyor. Balonlar birazcık geride kalmış. Daha demin demek istediğim buydu. Bakın benim saldırımda ikişerli üçerli balon attım. Dış taraftaki binalar temizlendiği için balonlar toplu durmadı. Bir kırmızı bombada çok sıkıntı yaşarlar ve balonlar aynı savunmaya gittiği için de dehşete düştüler. Yani aslında balonları mesela şuradaki topa iki tane sonradan atsaydı, tekli cehenneme üç taneyi şu ordu kampının oradan atsaydı çok daha sağlıklı olurdu. Balonlar gidiyor. Püskürtücü indirildi. Püskürtücü indirildiği için balonlar daha rahat bir etapta. Arka tarafta Kaya Saçar'la X A var. Şimdi süper okçulardan kaynaklı klon attı, öfke attı. Büyü yeri kalmadı. Orayı donduramıyor ama kahramanlar ilaç gibi yetişmiş abicim. Kaya Saçar da an itibariyle temizleniyor. Muazzam bir saldırı. Gerçekten çok çok güzel. İzlemeye devam edelim bu arada. Evet, rakip Barbar Kral'la Kraliçe orada savaşıyor. Kraliçenin özelliği olmadığı için Barbar Kral Kraliçeyi almış. Arkadaki hava savunması balonları indiriyor. İnşaatçı kulübeleri tekli cehennem kulesinin orada. Minyonlar geliyor ve bu savaş üç yıldız olmuyor. Çok güzel bir saldırı ama işte buradaki tek hata daha demin dediğim olay. Bütün balonların buradaki çerçeveden atılması. Aslında buradan dört tane dört tane atmış olsa, hani üçerli üçerli çaprazdan yavaş yavaş atmış olsa, ordu birazcık şu alana geldikten sonra soldan bir taz atıp buradan da parça parça atmış olsaydı net bir üç yıldız almıştı. Ama daha demin yapmış olduğum saldırıda anlatmak istediğimi burada görüyoruz. Toplu şekilde balonların atılması yanlıştır. Bu kadar güzel savaş balonların hepsinin birlikte gönderilmesinden kaynaklı üç gelmedi. Bunu da belirteyim. Her şey doğruydu. Sadece balonların atımı yanlıştı. Devam edelim. Cyber Cellat'ın savaşıyla devam ediyoruz. Kendisinden Titanlı Ejder Ejder Binici süper okçu saldırısı görüyoruz. Evet, orduyu direkt aynı noktadan gönderdi koruyucusuyla birlikte. Süper okçularını indireceği yer zaten garanti. X yaylarının olduğu bölüm. Ve bu alanda da fark ettiyseniz öyle ağam şahım süper okçuları patlatacak bir boşluk yok. Dev bombalar, büyük bombalar, bunlar sıkıntı yaratabilecek bir pozisyonda değiller. İndi süper okçular klonlandı, görünmezlendi ve belediye binası Monolith'in orası temizleniyor. Ve almış olduğu değer muazzam. Yani şu süper okçulardan bu verim zaten alındıktan sonra köy her türlü fullenir. Ordu dış tarafta. Süper okçular ilerliyor abi, temizliğine devam ediyor. Ordu dış taraftan ilerliyor. Kahramanları en sona bırakıyor ki çok doğru. Şimdi Barbar Kral ve Kraliçesini gönderdi Titan'la birlikte. Dış tarafı temizleyeyim ki ejder koruyucuyla birlikte biraz daha içeri girsin istemiş. Kraliyeti de gönderdi bu arada. Evet, iç bölümde bir dondurma kullanıyor ve burada rakip kraliçenin temizlenmesi sağlandı. Kelle avcılarına gönderdi. Bu doğrultuda rakip kraliçeye güzel bir hasar bıraktı. Ama rakip kraliçe son saniyede indi. Allah'tan indi. İnmeseydi problem yaratabilirdi. Barbar kral ve kraliçe ilerlerken kraliyet şampiyonu da önde. Kraliyetin özellik basıldı ve kraliyet şampiyonunda anka kuşunun olması da çok büyük bir avantaj sağladı diyebiliriz. Kraliçe sağ tarafı alıyor ve bundan sonra sağdan bir bebek ejderle temizlik yapıldı. Son kalan bir çoklu cehennem var. Barbar kralın, kraliçenin özelliği zaten burayı derbeder eder arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasırgada belediyenin o tarafta çoklu cehennemin ağzında çıktı. Bundan sonrası da temizlik ve üç yıldız geliyor. Tebrik ederiz. Evet, yeni bir savaşımıza geçebiliriz. Genç Bursalı'nın saldırısındayız. Önden tazı tanklamalı bir ejder ejder birinci saldırısı görüyoruz. Bu arada savaş da başladı. Sağ çaprazdan tazısını gönderiyor ve Zeppelin'i de bırakıyor. Bakın tam bomba kulesinin üstüne. Aslında riskli bir nokta. Neden? Bomba kulesinin yanında dev bomba değil, oraya sığmaz da küçük bombalar olmuş olsa bomba kulesi patladıktan sonra yandaki bombalarla birlikte bütün süper okçular ölebilir. Ben bunun riskine girerken sadece dip dibe savunmalar binaların olduğu bir bomba kulesinin üstünü tercih ederdim. Aradaki boşluklar beni korkuturdu. Benim yemezdi galiba arkadaşlar ama bakın riske girmiş, bu risk tutmuş. Bu risk klan savaşında alınır ama bence klan savaş liginde olsaydık alınmazdı.
Süper okçulardan gördüğünüz güzel bir verim alındı. Şimdi Barbar Kral ve Kraliçe sahneye sürüldü. Üst taraftan da direkt Ejder Balon saldırısı başladı. Ejder binicileri de gönderdi. Klan Kalesi'nden çıkan balonlar Barbar Kral'a doğru yöneliyor. Bu arada kraliçesini koruyucuyla birlikte Ejder Ejder biniciyle yollamayı tercih etti. Kraliyeti de oradan bıraktı. Bir koruyucu özelliği geliyor. Barbar Kral Kaya Saçar'a doğru yönelecek. O alanı temizleyecek. Ordu da Kartal Topu'na doğru ilerliyor. Kasırga çıktı. Kartal Topu'nun olduğu etapta Kartal Topu hızlıca kraliyetle birlikte alınıyor. Burada savunmaların ilginç bir yanı her şeyi bırakıp neden kraliyet şampiyonuna odaklanır? Kraliyet şampiyonunda kazıcı olduğu için erken bir kraliyet şampiyonu ölümü gördük. Bence her zaman savunuyorum. Bu ejder ejder binici kombinasyonunda anka kuşu çok daha değerli. Ama burada neden genç Bursalı kullanmadı diye soracak olursanız kazıcısı birinci seviyeydi. Bakın birinci seviye kazıcı kullandı. Ben profiline baktım, henüz anka kuşu açılmamış. O yüzden kazıcı tercih etti. Anka kuşu olsaydı anka kuşunu tercih edebilirdi bence. Yine de aklınızda bulunsun. Ejder ejder binici yapıyorsanız bence, kendi fikrim, kraliyet şampiyonunda anka kuşu çok daha mantıklı. Ordu ilerliyor. Barbar Kral'ın özelliğini bastı. Neden bastı? Çünkü dış taraf temizlensin ki ejder ejder binciler ilk yayına doğru ilerlesin. Burada kraliçe de var çünkü problem yaşamasın. Barbarlar dış tarafı temizlerken rakip Barbar Kral'a doğru ordu ilerliyor. iki x'e aldım. Bakalım ordu kalmış mı? Süre yetmiş mi? üç mü gelmiş? iki mi gelmiş? Zaten şöyle baktığınızda az buçuk anlamışsınızdır. Doğru anladınız. üç yıldız geldi arkadaşlar. Şimdiden bilgisini paylaşayım. Barbar Kral, Kraliçe son bir Tesla temizliği ve savaş tamamlandı. Bu arada Gökçe'nin tazı balonunu izletmiştim. Onun üç yıldızı var ama bir savaş paylaştığım için bir daha paylaşmayayım dedim. Ramon'un saldırısındayım. Serdar saldırı yapmış. Elektro ejderli, normal ejderli bir klonlu balon saldırısı gerçekleştiriyor. Zeppelin'i göndermiş. Koruyucusunun özelliğini basmamış şimdilik. Beklemede. Zeppelin'in gideceğine inanmış. O noktada Zeppelin biraz erken patladı. Belediye binası donduruldu ve klon büyüleriyle birlikte balonların hasar vermesi sağlanmış. Bir dondurma daha atıyor. Elektroları ve ejderleri o kadar yaygın bir şekilde göndermiş ki ordu her noktada var arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğini basıyor. Kraliyet şampiyonu savaşta. Kazıcıyla birlikte savaşta. Evet, ordu ilerlemeye devam ediyor. Aslına bakarsanız en dıştaki binaların bitişik olması elektrolara güzel etken. Ama kutucukların içerisindeki boşluklar elektronun tercih edilmemesini Birazcık sebep gösterir. Ama Serdar demiş ki dış tarafları elektro vurur, içleri de ejder alır. İkisini karıştırayım demiş. Güzel de olmuş bence. Çünkü savaş şu an gayet başarılı ilerliyor. Kahramanların özelliklerini önceden kullanmış. Kazıcı ilerlerken Barbar Kral ve ejderler dış tarafın temizliğini yapıyor. Evet, kraliçe de duvara vuruyor, ediyor. Bir şekilde çoklu cehenneme geliyor ve Tesla'yı da aldıktan sonra köyü üçlüyor arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna geldik. Köy binası on dört ve on üçlerden aslında videoya ekleme yapacaktım. Fakat saldırılara baktım. Genellikle kahramanlar eksik bir şekilde saldırı yapılmış. Ya da mesela köy binası on beş, köy binası on dörde saldırmış, fulllemiş. Ya da köy binası on dört, on üçe saldırmış, fulllemiş. Bunları paylaşmayayım dedim. Daha denk, daha eşit saldırılar paylaşmak dileğiyle diyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.